bekle çıkardım galiba. Burası bir eczane. Şuranın ne olduğunu anlamadım. Daha henüz bakmadım. Çocukların ne olduğunu Bu amcanın? Amcanın var Bu Adı ne? Adı, adı. Aleko, aleko, aleko. Aleko. aleko, Selam, selam, selam gönderiyorlar bu. Türk balık bu, oğlum bu, bu, bunlar bak Esra bak bunlar bunlar bu, balık. gürcü balık bunlar. Selam selam gönderiyorlar. bunların, bunların e, kelleleri duruyor. Senin adın ne? Ne? Adın adın. Name name. Anri. Anri. Keti. <laughs> Keti. Anri <Andy> kaç yaşında? 21. <laughs> <laughs> Keti kaç yaşında? 20, 20. Benim 21 ve 20. 20? Evet. O Okula gidiyor musun? Mu? Okula, okul bitti şimdi üniversitede. Üniversite. Evet. Üniversite. Keti. Evet. Üniversite. bay bay yok. Böyle. Nakwandis okey. Ah goodbye. Goodbye. Bir favori bir pasta Okay, çiğ. Oh, çok kendi gatte kalıyor. Lolia, çiğ. Ama çok sevmiyoruz. Olmuyoruz. Esuca, o

Bu bizim Gürcistan'da polislik ya yapmış ve artı emekli olmuş. İsim isim? Nuri. Nuri, Nuri adı Nuri. Nuri tabi ki. Bu da bizim tabi ki vazgeçilmez Zaza'mız. Zaza. Hayır, ama seni yaralı kınarsın tabi dedi. Adı ne? Nino. Söylesin. Nino, Nino. Adın, adın. Adı Nino, ismi, ismi. O desin, o. Sino değil, biliyorum, Nino, biliyorum Nino. Nino, biliyorum, Nino. O desin, o desin, o. Sayın. Var Adın ne? Sazas, Sazar gelin mi var? Nino. Nino, Nino. Nino, ha. canlı var ama bir de tüküven Benim gelin. Otur, Kutir, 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 ya, no? Sana yoldan dedim, bende çok akraba var. Çok akraba, amcası, halası, dayı. tayi, Bu benim amca olur. bu benim enişte. Bu evde, onun evdesi. Yaşıyorlar, burada bir tane kız. Arnavut'ta var, orada yaşıyor. İnternet var, Allah'a şükür internette konuşuyorlar. Ne zaman işi o zaman? Şimdi bu adamla senin tabi ki senin adımda salam salam gönderiyorlar. Amis Charles selam et bu bu kıyafetle. Salam salam. Esra Esra selam salam. Esra kıyamış. Ah Esra salam Esra salam Esra. Selam gönderiyor. Bu benim enişte. işte. Böyle bu kadar dolaşıyoruz. Zaten ilk baştan tatil, tatil yapıyoruz. Şimdi iş de işimde de gidiyor, geliyor. Boşuna gitmiyor ben. Bo boşuna. boşuna gitmiyorum. İşim var. Biraz işim böyle bakıyorum. Fiyatlar, niyatlar, hepsi araba taksın, maksimum fiyatlar öyle öyle bu iş lazım işte. Sana sana teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Herkese selam söylüyorlar benim enişte. Türkçe ben az biliyor da bunları bilmiyorlar işte. Selam, çok selam gönderiyorlar Karas